Şimdi sıra camlara geldi. Ee, bu K iki Pro Nuta'yı ben beş litrelik almıştım. Böyle böldüm. Onu cama uygulayacağım. Şimdi bu da e, Clean, Clean'den aldığım bir cam beziydi. Yani güzel. Her ikisiyle camları güzel bir şekilde siliyoruz. Şunu açalım. Çok kirli olmayan paspasları da yine Wallet Pro sıkarak şey, e, Stitch Pre Wash sıkarak şöyle fırçayla.